Elimde bir açı var 130. Bir de bilinmeyen bir açı var x kadar. Bana x'i soruyor. Şimdi ben bilineni kullanıp bilinmeyene ulaşmam lazım. X'e ulaşmam lazım. Şöyle yapabilirim. 130'un görmüş olduğu yay, bakmış olduğu yay burasıdır. Burası da 130 olmalıdır. Çünkü merkezdeki bir açı gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. Burası 130 oldu. Çemberin toplamdaki yay değeri 360 olduğuna göre 360'tan 130 çıkarılırsa yukarıya kalan açı değeri 230 olmalıdır. 360'tan 130'u çıkardık, geriye 230 kaldı. Şimdi 230 nereye bakıyor? X'e bakıyor. X'e 230 yazamayız. Çünkü X dediğimiz açı çemberin yay çizgisinin üzerinde tutunuyor. Çember çiziminin üzerinde tutunan açılara çevre açı diyoruz. Çevre açılar gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşitti. Yani 230'un yarısıyla buraya 115 diyebiliriz. Bu bizim için bir çözüm yöntemiydi. İkinci bir çözüm yöntemi daha görelim mi? Kendimizi geliştirelim. Konuyu yeni öğreniyoruz sonuçta. Şu şekilde çektim. Bu benim çemberimin yarıçapı. Bu da yarıçap, bu da yarıçap. Ne oldu? İkizkenar üçgen buldum AA. Burada da ikizkenar üçgen buldum BB. Üçgenin iç açılar toplamı 180. Burası da 180 ama burada bir dörtgen var. Bunun iç açı toplamı 360. Peki hepsini toplayalım, 360'a gidelim. 2 tane A, 2 tane B, bir tane de 130. 2AB 1 de 130 beraber 360'a gidecekse 130 karşıya giderse 230 kalır. 2AB 230 olursa 230 ile 2 sadeleşirse yarısı 115 yapar. Ben ne arıyordum? A artı B'yi. Zaten x dediğim A artı B'ydi. Yani 115 olarak yine bulabildim. Burası çemberin yarıçapı. Burası da çemberin yarıçapı. Şöyle çekmiş olsam bu da çemberin yarıçapı. Yarıçap hocam, bu da yarıçap, bu da yarıçap. Bu eşitlikleri kullanmak lazım. Öncelikli olarak açısı bilinen üçgene saldırıyorum. Bu üçgen. 15 derece varsa ikizkenar üçgenden burası da 15'tir. Şimdi açısı bilinen bir üçgen daha buluyorum, ona da yönleniyorum. Bunun tabanında 50 derece var. 50, 50 ikizkenar üçgen olmasını istiyorum. 50'yi tamamlamak için 15 varsa geriye 35 kalır. Şimdi dikkatli ol. X'in merkezde olduğunu görüyorsun değil mi? Çemberin merkezinde. Merkezdeki açı gördüğü yayın ölçüsüne aynen eşit olur. Yani buraya x yazacaksın. Şuradaki yayın ölçüsünün x kadar olduğunu söyleyeceksin. Şimdi şu 35 derecenin kollarına bir bak. Bu kol buraya kadar geliyor. Bir de diğer taraftan bakalım, buraya kadar geliyor. X'e bakmıyor mu bu zaten? Ha, bu açı yani 35 derece x'e baktığına göre ben bunu doğrudan x'e götürebiliyorum o zaman. Ama 35'i 35 olarak x'e götüremezsin.
Çünkü çember çizgisinin üzerinde duruyor. Çember çiziminin üzerinde duran açılara çevre açı denir. Çevre açıyı yazarken iki katı alınır. 35'in iki katı 70 olarak buraya gelir. Soruyu cevaplamış oluruz. Ha, tersten de gidebiliriz bu arada. Şöyle de yapabiliriz. Hocam 35'i gördüm. İki katını aldım, 70 olarak geldim. Merkeze dönmek istiyorsam aynısını yazıyordum. 70'i buraya yazdım, cevap verdim dersen yine aynısı olur. Bu kadar. Burası çemberin yarıçapı, yarıçapı, yarıçapı. Ha, şöyle bir ek çizim istiyorum galiba. Her birisi yarıçap olduğu için ikizkenar üçgenler var, değerlendirelim. Bu ikizkenara göre 45, 45 yukarıya kaldı 90. Bu ikizkenara göre 65, 65 130 yapar. Yukarıya kalır 180'e gitmek için 50. Bana ABC yayı kaç derecedir diyor. ABC yayı neresi? Burası. Tamam. Bu ABC merkezde kaç derecelik bir açıya bakıyor? Merkezdeki baktığı 50 ile 90'ın toplamından 140. O halde merkezdeki 140 yayın üzerine de olduğu gibi giderse burası da 140 olur. Yani sorunun cevabı 140 oldu. Bu bizim için bir çözüm olsun. İkinci bir çözüm daha görelim. Ben öğrencilerden sık sık şöyle görüyorum. Burayı uzatarak ya da burayı uzatarak çözenleri çok fazla görüyorum. Ben de bu uzatmayı yaparak soruyu bir çözmek istiyorum. Buradaki çözüm de çok sık kullanılıyor çünkü öğrenci tarafında. Dümdüz uzattığımızı düşünelim arkadaşlar. Şu şekilde düz bir şekilde devamını getirdiğimizi düşünelim. Bunu neden yaparız? Çünkü bu düz bir çizgi ise eğer merkezden geçtiği için çemberin çapıdır. Çemberin çapı çemberi ikiye ayırır. İkiye ayırır derken yani 360 dereceyi ikiye ayırır. Yukarıda 180, aşağıda 180. İki eşit parçaya böler. Yani tam bir çember düşün, ortadan böldün. 180 180 ayırabilirsin neticede. Şimdi nereye giderim ben buradan? Bu 45'i gören yer. Bak 45'in gördüğü yer neresi? Şöyle gel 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 gel. Hop burası. Kaç yapar burası? 90 yapar. Burası 90 yaparsa 180 olacak dediysem geriye buraya yine 90 kalmış olur. Bana buradaki yayın şurasının küçük kısmının ölçüsü de lazım. Orayı da benzer şekilde bulamaz mıyım? Orayı da bulmaya çalışayım sana. Aynı şekilde dümdüz gittiğini düşünürsen bu sefer bu şekilde bir 180 olmak istersin. Yani şöyle 180 olmak istiyorum ben. Çünkü çap çizgisi çekilmiştir. 65'in karşısı iki katıyla 130 olur. 130'u 180'e bu sefer 50 ile götürebilirsin. 50 ile 90'ın toplamı kaç yaptı? 140 yaptı. Az önce de 140 yapmıştı. Bu çözüm de güzel görünebilir ama esasında ilk çözüm çok daha şık, çok daha hızlı gelmişti. İkizkenarlarla 65, ikizkenar yarıçaplarıyla 45 buraya gelmişti. Yukarıya 50, buraya 90 kalmıştı. Toplamı da 140 olarak cevap vermiştik. Zaten bu 140 olunca yay üzerine de aynısıyla gitmiştik. Daha kısaydı. Bu kadar.
İkizkenar üçgen gördüysen tabanlarını yazmaya çalışabilirsin. Zaten tepesi var. 180'den 50'yi çıkartırsan geriye 130 kalır. İki eşit parçayla 65'e bölebilirsin bunları. Bu soruyu bir iki tane yoldan çözmeyi düşünüyorum. Biraz bakış açısı katması için. Konuyla ilgili altyapıyı geliştirmek, kültürlenmek adına. 65'in gördüğü yer iki katıyla 130 yapar. Şimdi bu çizgi 130 derece gördüyse aynı çizgi yine 130 derecelik yay görür. Zaten 65'in karşısına iki katıyla 130 olarak buradan da gidilebiliyor. Çemberin toplamdaki 360 getirisini biliyoruz. 360 olmak istiyorum. 130 artı 130 260 elimde var. 360 olmak istiyorsam geriye 100 kalır. Şimdi yöntemin bir tanesi şu. Bir çemberde dışarıda oluşan bir açıyı bulmak için şuradaki büyük yaydan buradaki küçük yayı çıkarıp ikiye bölünce bulabiliyorsun. Şimdi şu kolu uzatmışsın, buradaki kolu da uzatmışsın. Bu ikisinin arasında sıkışan büyük ve küçük bunlardır. Yani x eşittir. Burası 130 iken burası 100 iken 130 eksi 100 bölü 2 dersem 15 derece olarak bulurum. Bu benim birinci çözüm yöntemim olsun. Başka bir şey daha deneyelim. Şöyle yapsaydım. Bu 130 dereceyi buraya alsaydım olur muydu? Gayet güzel olurdu değil mi? Sonuç olarak yay, buradaki yay bu açıyı, köşe açıyı görüyor. Köşede oluşan açı 130'un yarısıyla çevre açı olduğu için 65 derecedir. Buradan nasıl gitmeliyim? Bak burada çok güzel bir gidiş var, dikkat et. 2 iç açının toplamı bir dış açı. O zaman x artı 50 eşittir 65 diyene x eşittir at karşıya 15 kalır. Bu da ikinci yöntem. Üçüncü mü? Gelsin. Tamam, üçüncü yöntem olsun senin için. Yeter ki seni geliştirelim, çember açı öğretelim sana. Bu 65-65'leri zaten yazmıştık değil mi? Bak çok şık bir yol göstereceğim, dikkat et. 50'nin gördüğü yay, yani buradaki yay 50'nin 2 katıyla 100 yapar. Bu 100 bu köşeye yarısı olarak 50 olarak geri döner. Bu sayede buradaki üçgenin iç açılarının toplamını 180'e götürebilirsin. Üçgenin içerisinde 50, 50, 100 var, bir de 65 var, 165. O halde 165 bir de x eşittir 180'e gidecekse attım karşıya, yine 15'imi buldum. 3 tane yolla geldim sana. Sen de bu tarz benzer şekillerde ne yapacağını artık çok iyi biliyorsun. Bakış açısı böyle bir açılmış oldu değil mi? Söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi dışarıda bir açı verdiğinde biz dışarıdaki açıyı bulmanın yolu olarak büyük yay eksi küçük yay bölü 2 yapmayı biliyoruz. Yani bu A ise bu B ise. Ben bilirim ki A eksi B bölü 2 x'e eşit olur.
O halde bana ne veriyor? ADB'yi 50 veriyor. BEC'yi 170 veriyor. Hocam burayı vermemişler. Nereden buluruz burayı? Burayı tabii ki bulabiliriz. 360 dereceye çember tamamlarız. Bunun alayı 360 olmalıdır. 170 ile 50'nin toplamı kaç yaptı? 220 mi yaptı? Tamam. 360 olmak istiyorum ben. 220 var bende. Geriye 140 kalır. Gel o zaman onu bunu çıkart. 2'ye böl, x'i bul. Şurası 140 çıkmış. Burası da 50 çıkmış. X eşittir 140 eksi 50 90 yapar. Bölü 2 ile 45 derece olarak Edirne'yi vururuz. Tamam. Hocam ben bu yöntemi bilmiyorum. Aklıma da getiremedim. Ne yapabilirim? Diyen öğrenciye gelsin. Çek dostum bir tane şuradan, bir tane de buradan. 170 dereceyi görüyor musun? Görüyorsun. Yarısı kaç yapar? 85 yapar. Peki şurası kaçtı? Soruda veriyordu 50 idi. 50'nin yarısıyla buraya gel, kaç yaparsın? 25 yaparsın. Şimdi buradaki 25 derece karşısında 50'yi görüyordu ya, hani az evvel söyledim. Bu 50 aynı zamanda burayı da görüyor. 50'nin yarısı 25 buraya da gelebilir. İşin sonunda da şunların toplamını üçgenin iç açılarıyla 180'e götürebilirsin. Tabii ki yöntem öğrenmek daha kolay olur. Böyle pratik yöntemler varsa işler her zaman daha kolaydır. Ama bu şekilde yöntemi hatırlamadığında, kullanmayı düşünemediğinde de nasıl hareket edeceğini bilsen iyi olur. Bu kadar. Kirişler dörtgeni ne demek acaba? Şimdi biz bir çember atsak ortaya, bir tane çubuk çizsek adına ne deriz? Kiriş. Bir daha çizsek o da kiriş. Kirişlerle beraber bir dörtgen kurmuş olsak adına ne deriz? Kirişler dörtgeni. Tamam, kirişler dörtgeni diyelim demesine çok da mantıklıymış. Kirişler dörtgen oluşturuyormuş. De bunun özelliği ne? Değil mi? Hadi bakalım. Şuraya A diyelim, şuraya B diyelim. A neyi görür? A iki tane A'yı görür. Çünkü çember kuralına göre A'nın karşısındaki yay A'nın iki katı olmalıydı, 2A. B'nin karşısındaki yay da B'nin iki katı olmalıydı, 2B. Yani buradan buraya kadar 2B ise buradan da buraya kadar 2 tane A görüyorsa, bir çember 360 dereceye gidiyorsa 2A 2B 360 derece eder. O halde sadeleşirse 1A 1B kaç yapar? 180. At her şeyi çöpe, ne bulduğumuza bir bakalım seninle. Sadeleşelim, özelliğimizi görelim. Karşımıza çıkan kural kanun neyse onu bilelim. Birbirine bakan açıların toplamı kaç çıktı? 180 çıktı. Bak A artı B 180. Ha, o zaman hocam ben şöyle mi bileyim artık? Kirişlerden oluşan bir dörtgenin adına kirişler dörtgeni diyoruz. Kirişler dörtgeninin karşılıklı açıların toplamı da 180 derece oluyor. Evet, senin bileceğin bu saatten sonra bu. Gel soruya geçelim ve uygulayalım. Kirişler dörtgeni karşılıklı açılar toplamı 180. Hocam 90 derecenin karşısı 180'e tamamlayacakmış. O zaman bir 90 buraya kalır. Doğru söylüyorsun. X artı Y 90 çıktı. 140 var hocam. Karşısını 180'e tamamlayalım. 40 yapar. 40 yaptı yine. 10 dereceyi karşıya atalım eksi olarak. 40'tan 10 çıktı, 30 kaldı. X 30 yaptı. Gel yerine koy. X 30 yaparsa 90 olmak istiyorsam Y'ye de 60 kalır. Y kaç derecedir? 60 derecedir.
Bu kim bu? Çemberin yarıçapı. Yarıçap, yarıçap, yarıçap. Bozma, bozma, bozma. Al yarıçap sana. Hocam biraz daha yürüsek. Gel, gel, gel. Hop şöyle bak gez. Yay üzerinden gezerek gel. Bu ne? Bu da yarıçap. He. Yarıçap, yarıçap, yarıçap. Kaç yarıçap? 4. O da 4, bu da 4. 4, 4, 4 buldun. Uyandın mı? Kim bu? Eşkenar mı? Bence de eşkenar üçgen. Kaç derece? 60 derece. Bütün kenarları eşit olan bir üçgen buldun. Bütün açıları eşit olur. 60 derece gelir. Ne diyordu, ne diyordu? Kural vardı, bir şey söylüyordu. Çemberde açı kuralıydı. Bir açı, x açısı ama merkezde olmayacak böyle. Herhangi bir bölgede olacak. İç bölgede saçma sapan bir yerde. Burada olur, burada olur. Benim gösterdiğim gibi burada olabilir. A, B yani x soldan baktı B kadar, sağdan baktı A kadar görünce. Şimdi A'yı mı alsa, B'yi mi alsa? Hangisini alsa? İkisini de almıyordu. İkisinin ortalamasını alıyordu. Yani x A artı B bölü 2 oluyordu. Hocam niye öyle oluyor? Hemen gel görelim bakayım niye öyle oluyormuş. Bu A'yı buradan görüyor musun sen? Ne kadarını alabilirsin? Yarısını. Çevre açı yarısı. Buradaki B açısı da çevre açıdır. Yarısını almalısın. B bölü 2. Şimdi üçgende iki iç açının toplamı bir dış açı. X eşit A bölü 2 artı B bölü 2. Payda çizgisini ortak kullan çünkü her ikisi de 2. O zaman ne oldu? A artı B bölü 2 oldu. Demek ki aritmetik orta kuralı bu şekilde işliyormuş. Benim sana kural diye verdiğim şey böyle ispatlanıyormuş. Çok da basit bir ispatı varmış. Neymiş o halde? Azıcık geriye dönelim şöyle. İspatımızı gördüğümüze göre kafamız rahat. Kırmızı çizgiyi geri alalım. Evet, bu şekilde. X dediğim bir açı soldan sağdan topla 2'ye böl, X'i bulabiliyormuşsun. Şimdi DKC dediği yukarıdaki yay ile ALB dediği şuradaki 140'mış toplamda. Şimdi sevgili arkadaşım üstteki alttaki topla kaç? 140. 2'ye böl yarısını al. Kaç yaptı? 70 burası. O zaman 180'i tamamlamak bizim görevimiz. Kaç yaptı? 110 yaptı. Bu kadar. Açıortay görür görmez A, A diyebilirsin. Şuradaki açıların toplamını soruyor. Ben buraya B deyip bu şekilde kalmalı mıyım acaba? Çünkü ikisini beraber soruyor. Yanındakine de bir isim C gibi bir şey vermek gerekmez mi? Gerekir ama C deme. Niye C deme? Acele etme. Çünkü A dediğin şey burada iki katına gidiyor, 2A'yı görebiliyor. Bu 2A tekrardan buraya dönüp çevre açı olduğu için yarısıyla A oluyor. Yani oraya yeni bir bilinmeyene gerek yok. Gel üçgenin iç açılarının toplamının 180 olduğunu söyleyelim. Burada içeride bir denklem kuralım, bir şey bulalım seninle. Ama unutma biz A artı B'yi arıyoruz bak. Aklında bulundur bunu. Neyi aradığını tut aklında. A artı B'yi arıyorum de buraya. Neyi bulduğunu yoksa bir şeyi bulursun ama cevap verip vermediğini göremezsin bile. Bak şimdi üçgenin iç açılarını 180'e götüreceğim. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksın. A, B ve 105 kaça gidecekler beraber? 180'e gidecekler.
Eşittir 180. At 105'i karşıya eksi olarak. A artı B'ye kaç geldi? 75 geldi. Eğer sen A artı B'yi aradığını ifade etmeseydin buradaki 105'i 75'i bulurdun. Ya A artı B'yi buldum 75 ama A ile B'yi nasıl bulacağım deyip dururdun değil mi? Bak şimdi burası ne kadar zaten A artı B kadar. Sen de onu aradığına göre cevabın 75 olduğunu artık bilebiliyorsun. İfade ettiğin için, ne yaradığını bildiğin için bulduğunda da tamam ben buldum diyebildin. O yüzden artık cevaba gidebilirsin. Demek ki aradığım açı 75 dereceymiş. Önce sana çok seri bir çözüm, sonra sebebini getireceğim. Şöyle iki tane teğet. Teğet olacak ama dokunacak, içeriye girmek yok. Ha böyle çemberi delerse olmuyor benim söylediğim özellik. Teğet olmak zorunda. Bu bir. Şimdi burada bir tane yay oluştu dikkat ettiysen ve bu yaya bakan dışarıdan bir açı oluşturdum sana. Bu x bu y iken birbirine bakan bu ikilinin toplamı x artı y eşittir 180 derecedir. Kural bu. Bu kurala göre bu soru çok kolay çözülür. X'in karşısında ne var? 2x var. Birbirine bakan açılar, hani niye 2x var? İki katına gidiyor ya hani yay olarak. 2x yayı ile şuradaki x açısı birbirine bakıyorken bunların toplamı 2 1 daha 3x eşittir. Kaça gidecekti? Kural ne diyordu? 180'e gidecek diyordu. O halde her iki tarafı 3'e bölersen x kaç yapar? 60 yapar. Ben sana x'i buldum mu? Buldum. Tamam. Şimdi bu kuralın niye var olduğuna bakalım. Küçük bir araştırma yapalım. Soru çözüldü, tatmin olduysan gidebilirsin, sorun yok. Ama ben bu kuralın niye böyle olduğunu ispatlamaya çalışmak istiyorum. Şurası 2x'miş. Bunların toplamı da 3x eşittir 180'miş, x 60'mış. Sorunun çözümü bu kadarmış. Şimdi gelelim ispatımızı yapalım. Eğer benim elimde iki tane teğet çubuk olursa, buradaki açı x olursa, şöyle merkez tut. Merkezden teğet noktasına gidiş dik olmalıydı. Merkezden teğet noktasına gidiş yine dik olmalıydı. Bu daraya kadar, bu daraya kadar. Bunlar çemberin yarıçapı kadar. Bak dikkat et, burada bir şekil oluştu. Bunun adına deltoid diyoruz biz. Yani şu ikisi birbirine eşit. Teğet çubuklar da birbirine eşit olacaktır. Ki çemberde her zaman teğet çubuklar eşit biliyorsun. Bunu bu şekilde aradan çekerek de ispatlayabilirsin. Bak birbirinin aynısı olan iki tane üçgen var tabii ki. Bu uzunluk buna tabii ki eşit olmalıdır. Şimdi ispata gitmem gerekiyordu. Gidelim ispata. Şu x olduğuna göre, bunlar da 90, 90, 180 olduğuna göre dörtgenin iç açı toplamı 360 olacaksa. Bir daha 90, 90 kaç? 180. 360'a gitmeye kaç kaldı? 180 kaldı. Bununla bu da 180'i tamamlayabilmeli. Yani x'in karşısına x'i 180'e tamamlayan bir şey yazmalısın. Gel sağlamasını yap. 90, 90, 180. 180 daha 360. Eksi x artı x'i de götürdü. Yani bu dörtgenin totalde iç açılarının toplamı 360'ı vurdu. Tamam, ispata çok az kaldı. Gidiyorum, gidiyorum. Tutma beni.
Bu merkezde olan bir açı değil mi? Merkezde olan bir açı gördüğü yay kadardır. Yani bu 180 eksi x'i buraya olduğu gibi yazabilirsin. Ben neyin peşindeydim? Bunlar birbirine bakıyor ve toplamları 180'e gidiyor. Ben 180'e gitmesinin peşindeydim. Bak bakayım topla birbirine bakan bu ikisini. Gerçekten 180'e gidebildi mi? Gidebildi. Bak şu yaya ne geldi? 180 eksi x geldi. Açı ne kadardı? X kadardı. Yani bunların toplamı gerçekten de 180'miş. İspat yaptığıma göre sen de gönül rahatlığıyla bu yay ve o yaya bakan bu açının toplamını artık 180'e götürmek senin için kolay diyeyim ya da mümkün diyeyim, değil mi? Öğrendin, işi öğrendin artık, bu kadar. Şöyle yapalım. Burası çemberin çapı. Çap çizgisi çemberi ikiye ayırır. 180 soluna, 180 sağına. Şimdi burası 180 olduğuna göre 180'i gören dipteki açının tamamının 90 olması lazım. Bak kontrol et. Hocam 90. Karşısı 180. Niye? Çünkü çember çapı ayırdığı 180'i 2 eşit, 360'ı 2 eşit parçaya böldü değil mi? 2 eşit parçaya bölünce 180'i gören açı da böylece 90 olmuş oldu. X'e hala gelmemiş olduk. X'e gelmek için şöyle yapalım. İki tane iç açıyı toplayalım. Bir tane dış açı yapalım. 35 artı 20'den buraya 55 yazalım. Burası 55 olduğuna göre 55'in karşısı şurası 2 katı ile 110 gelir. Bu 110'u şuraya alabilirsin. Tekrardan yarısıyla alabilirsin. 110'un yarısı buraya 55 diye gelir. Şimdi şurayı 90'a tamamla. Cevap 35 oldu. Son hamleyi yapmasaydın. Soru bitti bu arada. Alternatif olarak bir adım geri sarıp başka bir şey göstermek istiyorum. Burası 55 geldi ya hani. Şöyle yapsaydın. Hocam 55'i gördüm. 2 katıyla 110 dedim. X'i gördüm. 2 katıyla 2x dedim. Buranın toplamı 180, çemberin yarısı olacağı için bu ikisini topladım. Buradan da 180'e götürdüm. X'i yine 35 buldum diyebilirdin. Haberin olsun. Ben bir tane daha yöntem göstermiş olmak istedim. Söyleyeceklerim bu kadar. Hangi üç nokta birleştirilirse dik üçgen oluşturulur? Çok basit bir soru sormuşlar sana. Çünkü bir çemberin çapına bakan açı 90 dereceydi. Çapı gören çevre açı 90 derecedir. Geometride çok bilinen klasikleşmiş bir cümledir. Bunu herkes bu şekilde söyler. Çapı gören çevre açı 90 derecedir. Kural bu. Peki niye 90 derecedir? Çünkü burası çapsa eğer çemberin diğer yarısı da 180 derece. 180'i gördüğü için yarısı 90. Hocam burası da çapa bakıyor. Bu niye 90 derece değil? Ama ne yazıyorum? Çevre açı. Şimdi F çemberin iç bölgesindedir. Çevresinde değildir. Kabul görmez. Tamam hocam, o zaman C açısı.
Tam doğru söylüyorsun. C çevre açıdır, haklısın. Çapa bakıyor, yarım çemberin çapını görüyor gerçekten de. Yarım olduğunu burada söyledi, garantiye aldık. 90. Ama sana bu adam B, C, D diye bir üçlü vermiş mi şıklara baktığın zaman? Vermemiş. Vermediğine göre buna ısrar etmeye gerek yok. Olanlarla yetinmek lazım. O halde ne yapıyorum? Bu üç tanesini birleştiriyorum. Çevre üzerinde bir A var, bir C var. C ile ilgili bir seçenek görmediğime göre B, A ve D noktaları ya da A, B, D noktaları her neyse bu üç tanesinin olduğu C seçeneğinin doğru olduğunu söylüyorum.